Bir eşkenar dörtgenimiz var ve bize belli bir parçasını sormuş. Ee, eşkenar dörtgenin kenarları birbirine eşit olduğu için karşı kenara da, üst kenarıma da, alt kenarıma da yedi yazıyorum. Kelebeğe baktığımızda beşe yedilik bir oranımız var. Kelebekte bütün diğer oranların beşe yedi olması lazım. Yani burası beş A ise bu kısmım yedi A. Aynı şekilde burası beş K ise bu kısmım yedi K'dır diyorum. Sorunun bazı kısımlarını silecek olursak elimize bu şekilde bir üçgen geldi. Temel benzerlik teoreminde karşılıklı oranlar da birbirlerine eşitti. Yani bu kısmın beş A ise bu kısma beş B, aynı şekilde yedi A ise yedi B diyebiliyorum. on iki B dediğim kısım yedi olarak gelmiş. B dediğim yedi bölü on ikidir. Benden x'i yani beş B'yi istiyor. beş B dediğim kısım da beş çarpı yedi bölü on ikiden otuz beş bölü on iki olarak geldi. Elimizde bir eşkenar dörtgen var ve köşegenini çizmiş. Bir dikmemiz ve oranlarımız var. Eşkenar dörtgendeki köşegenlerimiz açıortaylardı. Bunlar açıortaylarım diyorum. Açıortay oranlarından K'ya A birim uzunluk geldiyse iki K'ya iki A birimlik uzunluk gelmelidir diyoruz. Buradaki A'ya iki A'lık üçgene de bakacak olursak bu bildiğimiz özel bir üçgen. Otuz derecenin karşısı A iken doksan derecenin karşısı iki A'ydı. Yani ben oradaki açıma otuz derece diyebiliyorum. doksan, otuz ise bu açımız altmış derece olmalı. Yani otuz otuz ayırıyor. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirlerine eşitti. Yani benim buradaki açım da altmış derece ve bu da açıortay olmalı. otuz otuz parçalaması lazım bunu diyor. Zaten soru işaretimizi bulmuş olduk. otuz derecedir diyoruz. Elimizde bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Bu eşkenar dörtgenin içinde ikizkenar üçgen vermiş. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirlerine eşit. Yani bu kısımlara da eşitlikleri koyabiliyoruz. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenar olduğu için paralel kenarda bu iki açımın toplamı yüz seksendi. Ben buraya da yetmiş derece yazabiliyorum. İkizkenar üçgenlerimizi kullanacak olursak yetmiş ise bu kısmımızda yetmiş, bu kısmımızda kırk. Eşkenar dörtgen bir paralel kenar olduğu için karşılıklı açılarım da eşit olması lazım. Buradaki açımın da toplam yüz on yapması için yetmiş derece olarak geliyor. İkizkenarlığı da kullandığımızda diğer açılarımız elli beş elli beş olarak geldi. Aynı şekilde buradaki açım yetmiş ise buradaki açımın da yetmiş olması lazım. yetmiş yapması için soru işaretinin değeri on beş derecedir diyorum. Köşegenlerin çizdiği bir eşkenar dörtgenimiz var. Açıortayın parçalarına da dört ve beş demiş. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerine dikti. Açıortay özelliğinden dolayı da dörde dört K geliyorsa beşe de beş K'lık bir oran gelir. Buradaki üçgenimiz bir dik üçgen olduğuna göre dört K beş K'mız varsa buradaki uzunluğumuz üç K'dır diyorum. üç K dediğimiz uzunluk dokuz birim geldiyse K dediğimiz uzunluk buradan üçtür. K'ları yerine yazdığımızda dokuz, on iki, on beş üçgenine dönüştü.
Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini ortaladığına göre bu kısmımızda on iki, buradaki kısmımızda dokuz birimdir diyoruz. Elimizde birbirine eş olan dört tane dikdörtgen var. Ben bunlardan bir tanesini bulup dört ile çarparsam tüm alanı bulabilirim. dört tane üçgenim var. Her birinin alanı dokuz çarpı on iki bölü ikidir diyorum. Bu benim tüm alanımı verecek. Hesapladığımızda iki yüz on altı birim kare gelmiş benim eşkenar dörtgenimin alanı. Eşkenar dörtgenimiz var. Köşegenin devamının üstüne çizilmiş bir uzunluğu bulmak için iki köşegeni de çiziyoruz. Köşegenler birbirlerine ortalıyordu eşkenar dörtgende. Diğer köşegeni de çizdik. otuz birimi on beş on beş şeklinde ayırıyoruz. Ve eşkenar dörtgende de aynı zamanda köşegenlerimiz dik. Bu üçgenimize baktığımızda elimize tanıdık bir üçgen geliyor. sekiz on beş on yedi üçgeni. Bu üçgende Pisagor yaptığımızda soru işaretinin karesi eşittir sekizin karesi artı on sekizin karesine dönüştü. sekiz ve on sekizi şöyle küçük bir üçgene taşıyoruz. Bunları sadeleştirdik. dört ve dokuz olarak dört ve dokuzun kareleri toplamına baktığımızda on altı artı seksen bir yüz yedi yapıyor. Yani benim hipotenüsüm küçük üçgenimde kök yüz yedi geldi. sekiz ve on sekizlik üçgen dört ve dokuzluk üçgeni iki katı olduğuna göre benim hipotenüsüm de iki katı olması lazım. Yani hipotenüsümüz iki kök yüz yedidir diyorum. Elimizde bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Köşegenimiz verilmiş. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır diyoruz. Üst tarafımızda aynı şekilde açıortaydır. Açıortaydan koluna altı birimlik bir dikme inmiş. Ben diğer koluna da dikiniyorum. Bu da altı birim uzunluğunda oluyor. Eşkenar dörtgenlerin bütün kenarları birbirlerine eşit olduğuna göre bu kenarımızda on birim geliyor. Benden A D E üçgenin alanını istemiş. Tabanını biliyorum, yüksekliğini biliyorum. O yüzden alanımız taban çarpı yükseklik bölü ikiden otuz birim kare geliyor. Karenin alanı sorulmuş. Bazı parçalanmalar var. Bazı bölgelerin alanları verilmiş. Boşluğuma A kadarlık bir alan diyorum. Buradaki alanım tüm alanın yarısıdır. O zaman benim karemin alanı iki A artı altmış birimdir. Karenin alanını başka bir şekilde de bulacak olursak, yukarıdaki kare yerine buradaki kareye bakacak olursak tam ortadan kesmiş iki tane kısmımız var. Burası A artı sekiz olarak biliyorum yukarıdaki kareden. Burası da aynı olmalı ve köşegen de kareyi iki eşit parçaya ayırdığına göre A artı sekiz dediğim kısım aslında karenin alanının dörtte biridir. Yani ben A artı sekiz dört ile çarparsam dört A artı otuz ikiye eşit oluyor. Bu da tüm karenin alanını veriyor. Buradan A'yı bulabiliyoruz. iki A dediğimiz şey yirmi sekiz birim. A dediğim on dörttür. A'yı bulduğuma göre tüm karenin alanına geçebilirim. A'yı yerine yazdığımızda iki A dediğimiz yirmi sekiz, yirmi sekiz artı altmıştan Karemin alanı seksen sekiz birim karedir diyorum. Bir adet karemiz var ve bize A B uzunluğu sorulmuş. A B uzunluğunu bulmak için bir benzerlik oluşturuyoruz. Burası alfa, şurası beta olsun. doksan var. Dış tarafta da bir alfa açısı oluşturmak için uzatıyorum. Bu kısmımda alfaya dönüş. B'den buraya bir dikindiğimde hipotenüsü A B olan bir tane üçgenim geliyor. Aynı zamanda benzerliğim de geliyor. Elimizdeki benzer üçgenlere baktığımızda bu iki üçgenin de hipotenüsü karenin bir kenarını gördüğüne göre bu üçgenler eş üçgenlerdir. Beta'nın kenarına burada baktığımızda üç birimse burada da beta'nın kenarı üç birim olmalı. Alfanın kenarı burada dokuz ise burada da dokuz birim olmalıdır alfanın kenarı. A B'yi içeren bir dik üçgenimiz var burada. Burada Pisagor yapacak olursak A B'nin karesi eşittir dokuzun karesi artı on ikinin karesi. Burada tanıdığımız bir üçgen geldi. üç, dört, beşin üç katı olan dokuz, on iki, on beş üçgeni. Buradan da diyebiliyorum ki A B eşittir on beştir. Elimizde iki tane kare var. Bir A B uzunluğumuz verilmiş ve taralı alanı soruyor. Üstüne de buradaki karenin alanını vermiş. Ben karenin bir kenarını bulabiliyorum. iki kök üç birim olarak. Üçgenimizde Pisagor yapacak olursak zaten hipotenüsünü biliyorum. altı kök yedinin karesi yüz on iki eşittir B D'nin karesi, yani benim karemin bir kenarının karesi artı iki kök üçün karesinden on iki birim olarak gel. B D'nin karesi buradan yüzdür diyorum. Karenin bir kenarı da buradan on birim geliyor. Benden taralı alanı istiyor. Büyük karenin alanı yüz. Karenin alanı da on iki olarak vermiş. yüzden on iki çıkardığımızda taralı alanımız seksen sekiz birim karedir. Elimizde büyük bir kare ve bizden A E F D'yi, yani buradaki dikdörtgenin alanını sormuş. Bu kısma A ve buraya da B dediğimizde Öklit'in ikinci kuralını uygulayabiliyoruz. altının karesi otuz altı eşittir. Dikliğe kadar olan kısmım A çarpı hepsi diyorum A artı B. Buradan A artı B aynı zamanda karenin bir kenarı olduğuna göre buraya da A artı B dedim. Buradan görmem gereken şey de A çarpı A artı B dediğim aynı zamanda bu üçgenin alanıdır. Yani ben bu üçgenin alanını otuz altı olarak buldum. Karenin bir kenarı da kök doksan dokuz birim olduğuna göre büyük karenin alanı kök doksan dokuzun karesinden doksan dokuz gelir. Bize sorduğu kısım zaten karenin geri kalan kısmı. doksan dokuzdan otuz altıyı çıkardığımızda bana sorduğu dikdörtgenin alanını bulabiliyorum. doksan dokuz eksi otuz altıdan altmış üç birim karedir benim dikdörtgenimin alanı. Karede köşegenimizi uzatmış ve dıştan yirmi beş birimlik bir uzunluk çizmiş. Bu tarzdaki sorularda karenin diğer köşegenini çiziyoruz. Çünkü karenin köşegenleri birbirlerini ortalıyorlar ve bunlar birbirlerine dik. Ve karenin köşegenleri de eşit olduğuna göre ben bunlara A A diyebiliyorum. Elimde şöyle büyük bir üçgenim var. Burada Pisagor yapacak olursak A kare artı A artı beşin karesi yirmi beşin karesine eşit olmalı. Burada denklem çözmek yerine yirmi beşli üçgenleri gözden geçirecek olursak yirmi beşli üç, dört, beşin beş katı olan on beş, yirmi, yirmi beş var. Belki bizim üçgenimiz budur deyip tahmin etmek bazen daha kolay olabilir. A yerine on beş yazdığımızda yirminin karesi eşittir yirmi beşin karesi. Evet, Üçgenimizi tahmin etmemiz daha kolay oldu. A dediğimiz demek ki on beş birimdir. Karenin çevresini sormuş. Köşegenlerin parçaları on beşer birim olmalı. Diklikten dolayı hipotenüsüm on beş kök iki. Bu da benim bir kenarımı veriyor. Karenin çevresi de buradan altmış kök iki olarak geliyor. Elimizde kareli bir benzerlik sorusu var. Bu soruyu yapmak için bu açılara isim veriyoruz. Alfa, beta dedim. Alfa artı beta doksan yaptı. Bu kısmı uzattığımızda şurada da bir dik üçgen oluşturabiliyoruz. Bu açımız beta ise burası da alfa yapması lazım. Çünkü alfa artı beta doksan dereceydi. O zaman buradaki açımız da beta'dır diyorum. İki üçgenimizde benzerliğimiz var. Karenin kenarları eşit olduğu için burası da beş birim olmalı. Bu iki üçgen benzer ve benzerlik oranları ona beşten ikiye bir. Alfanın karşısı yani sekiz birimse burada alfanın karşısı dört birim olmalı. Beta'nın karşısı altı birimse burada da beta'nın karşısı üç birim olmalı. Buradaki büyük üçgende Pisagor yapacaksak E F uzunluğunu bulabiliyoruz. E F'nin karesi eşittir on birin karesi artı dördün karesi. Buradan yüz yirmi bir artı on altıdan yüz otuz yedi geliyor E F'nin karesi. E F'nin kendisi de o zaman kök yüz otuz yedi birimdir diyoruz. Elimizde bir tane eşkenar dörtgen var. altı on verilmiş ve dik açı olduğu için buraya da sekiz yazabiliyorum direkt. Ve bana soru işareti olan kısmı sormuş. Eşkenar dörtgende karşıt kenarlar paralel olduğu için U kuralından ben buraya da doksan derece diyebiliyorum. Ve üst kısımdaki kalan dikmeyi nasıl bulacağız diye bakıyoruz. Eşkenar dörtgende aynı zamanda köşegenlerimiz de açıortay olduğu için bu açıortayı uzattığımda köşegen haline gelir. Aynı şekilde bunu da uzattığımızda köşegen haline gelir. Aslında üst tarafta da alttaki üçgenin simetriği oluştu. Bu kısmımızda altı, bu kısmımızda sekiz. Yani burası da on birimdir diyoruz. Soru işareti kısımlarımız birbirine eşit oldu. Yani benim bu kısmında aynı şekilde soru işaretidir diyebiliyorum. Burada Öklit'in son kuralını kullanacak olursak altı çarpı sekiz eşittir on çarpı h'tı. Bu da üçgenin alanından gelen bir formüldü. altı kere sekiz kırk sekiz on h ise h dediğimiz uzunluk dört virgül sekizdir diyorum. Eşkenar dörtgenin klasik sorularından biri. Bu sorunun cevabını direkt bulabiliriz. Uzunlukların toplamları birbirlerine eşit olmalı. dört artı sekiz on iki ise x artı altı da on iki yapmalı. Yani bu kısmım altıdır. Bunun sebebine de bakacak olursak bir eşkenar dörtgenin alanını taban çarpı yükseklikle buluyorduk. Tabanımıza A diyecek olursak buradaki yüksekliğimiz de aynı uzunlukta gelmeli. Yani ben buna da h diyeyim. Aynı şekilde tabanı eğer ki yan kenarlardan biri alırsak bu A ise buradaki yüksekliğim de h kadar olmalı. Bunların alanları birbirlerine eşit olması için yüksekliklerin de eşit olması lazım. Mantığımız buradan geliyor. Bu tarzdaki yükseklik sorularını uzunluklarını toplayarak bulabiliyoruz. dört artı sekiz dediğimiz şey x artı altıya eşit. X de buradan altı birimdir diyoruz. Bir eşkenar dörtgenimiz var. Paralel kenar tarzında bir soru sorulmuş. Bu tarzdaki sorularda açıortayımız kenarın orta noktasına gidiyorsa bunu uzatıp birleştiriyorduk. Karşılıklı kenarları paraleldi. Şöyle büyük bir Z'miz var. Açım çizgi olarak geldi. Bu da bana bir ikizkenarlık oluşturuyor. Bu kısmım yedi birimse Buradaki kısımda yedi birimdir. Fazladan çizdiğimiz kısım burada üç birim olarak geldi. Bu da bana şuradaki kelebeğimizi oluşturdu. Bu kelebeğin de zaten kenarlarını biliyoruz. Üst kısmım dört artı dörtten sekiz ise alttaki kısımda sekiz birimdir diyorum. Kelebeğime bakıyorum. Kelebekteki oranım üçe sekiz gelmiş. Aynı oran diğer kenarlarında da olmalı. Bu kısmım üç K ise buradaki kısmım sekiz K'dır. X'in Y'ye oranı üç bölü sekiz olarak bulundu. Eşkenar dörtgenimizin alanı soruluyor bize ve köşegenler çizilmiş. İki tane eşitliğimiz, iki tane sayımız var. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerine dikti. doksandan iki tane eşitlik çekilmiş. Burada bir muhteşem üçlümüz oluşuyor. Yani iki buçukluk olan kısmımızda bunlara eşittir diyoruz. Diğer kısımlarında iki buçuk, iki buçuk olarak geldi. Eşkenar dörtgende köşegenler de birbirlerini ortalıyorlardı. Ben bu kısma da üç diyebilirim. Ve burada tanıdığımız bir üçgen çıktı karşımıza. beş birim burası, üç birim varsa diğer kenarımda dört birimdir diyorum. Bu kısmım dört ise bu da dörttür diyorum. Eşkenar dörtgenin alanını köşegenlerin çarpımı yarısı olarak da bulabiliyoruz. Bir köşegenim sekiz birim, diğer köşegenim altı birim, çarpıp ikiye böldüğümüzde yirmi dört birim karedir eşkenar dörtgenimin alanı.